Aylık Burç Yorumları, Temmuz iki bin yirmi beş Koç Burcu, kariyeriniz için yaptığınız çalışmaların karşılığını alacağınız bir sürece giriyorsunuz. Bireysel girişimlerinizin getirini alacaksınız. Çalıştığınız alanda kendinizi gösterecek ve çalışma prensiplerinizi gözden geçireceksiniz. Mesleğinizde yaşayacağınız başarılar aile hayatınızı da olumlu yönde etkileyecek, eski partnerinizden haber alabilir ve tekrar görüşmeye başlayabilirsiniz. Yaşamdan keyif alacağınız bu ay, hobilerinizden de kazanç sağlayabilirsiniz. Partnerinizle sosyal hayatınız renklenebilir, sanatsal faaliyetler içindeyseniz parlayabilirsiniz. Aşkta kıskançlıklara karşı temkinli olun, şanslı bir süreçtesiniz ancak maddi açıdan büyük riskler almayın derim. Aylık Burç Yorumları, Temmuz iki bin yirmi beş Boğa Burcu, hedeflerinizde sapmalar yaşamamak için işlerinizi planlayarak yapmalısınız. Bazı konuları netleştirmeniz gerekebilir. Yurt dışı ile ilgili konularda girişimleriniz varsa sonuçlandığını görebilirsiniz. Adımlarınızı sağlam atarsanız ileriye dönük sonuçlarını alabilirsiniz. Taşınma, yer değişikliği ya da iş değişikliği gibi konularda yeni başlangıçlar yapmanız gerekebilir. Eski defterleri ve bitmemiş konuları önemsemeyeceksiniz. Bu ay evinizde birçok misafir ağırlayabilirsiniz. Aile içinde ani kararlar almaktan uzak durmanız iyi olabilir. Yaşam enerjinizi evinize yansıtacaksınız. Ev içinde spor aktivitelerine başlayabilirsiniz. Aylık Burç Yorumları, Temmuz iki bin yirmi beş İkizler Burcu. Finansal işlerinizi toparlayabildiğiniz bir süreç olacak, yeni mali politikalar oluşturabilirsiniz, yatırım fırsatlarını değerlendirebilirsiniz. Kazancınız ve harcamalarınız arasındaki dengeyi oluşturduğunuz bir süreç olacak, duygusal olarak yaşadığınız gelgitlerin sonlandığını görebilirsiniz. Sosyal medyada oldukça zaman geçireceğiniz ve birçok alanda faydalanacağınız bir ay geçirebilirsiniz. Yakın çevre iletişiminize biraz dikkat etmenizde fayda olacak. Aylık Burç Yorumları, Temmuz iki bin yirmi beş Yengeç Burcu. Bu ay ticari ortaklıklar ve işbirliklerinizin farklı şekillendiğini görebilirsiniz. Yeni düzenlemeler ve anlaşmalara açık olmanızda fayda var. Bitmiş ilişkilerinizle ilgili kafa yormayın derim, duygularınızı yönetmeyi öğreneceksiniz. Hem ortaklıklar hem de ilişkilerinizde arkanızda bırakmanız gereken konuları sonlandırmanız için imkanlarınız olacak. Değerli olduğunuzu hissedeceksiniz. Kendinizi şımartacağınız bir süreç olacak. Harcamalarınızda abartıya kaçmamaya özen gösterin. Maddi konularda imkanlarınızın artması güveninizi de tazeleyecek, hakkınızı sonuna kadar savunacağınız bir süreç içine girebilirsiniz. Zam ve terfi konuları da sonuçlanabilir. Aylık Burç Yorumları, Temmuz iki bin yirmi beş Aslan Burcu, aldığınız teklifleri değerlendirmek, sorumluluklarınızı gözden geçirmek için bu dönemi kullanabilirsiniz.
Seçimlerinizin ve alışkanlıklarınızın önemini bir kez daha göreceksiniz. Tedavilerinizin olumlu sonuçlarını alabilirsiniz. Hayatınızda oluşacak yeniliklere uyum sağlamanız ve akışa bırakmanız işlerinizi kolaylaştıracak, yeni bir ilişki, yeni bir iş fırsatı ile karşılaşabilirsiniz. Yaşam kalitenizi arttırmak için elinizden geleni yapacaksınız. Fiziksel açıdan kendinizi iyi hissedeceksiniz, küçük değişimler yapabilirsiniz. Bu ay aslında sahne sizin diyebiliriz, strateji değişikliğine gidebilirsiniz. Değişim ve yenilenme adımları atacağınız bir Temmuz olacak. Aylık Burç Yorumları, Temmuz iki bin yirmi beş Başak Burcu, çocuklarınızla ilgili sorumluluklarınız artabilir. Sevdiklerinize zaman ayırmanız, bunu bir rutin haline getirmeniz önemli olacak. Hobilerinizi bir sorumlulukmuş gibi yapmak yerine keyif almayı deneyin derim. Partnerinizle zıtlaşmamaya dikkat edin. Arkanızdan çevrilen işler gün yüzüne çıkabilir. Siz hedefleriniz doğrultusunda ilerlemekten vazgeçmeyin. Bir süre kendi içinize dönmek ve içinizde cevheri ortaya çıkarmak için bu süreci kullanabilirsiniz. Bu ay enerjinizi yeniden toplayıp yola devam etme zamanı olacak. Seyahat planlaması yapabilirsiniz. Aylık Burç Yorumları, Temmuz iki bin yirmi beş Terazi Burcu. Ev içindeki düzen ve huzurunuz önemli olacak. Ailenizle olan iletişiminizde sorunlar yaşıyorsanız geride bırakacaksınız. Ev alma, satma ya da tadilat gibi girişimlerinizin sonlanması sizi rahatlatacaktır. Yaşam düzeninizi oluşturmanız işlerinizi de yoluna koymanızı sağlayacak. Sosyal ortamlarda daha fazla zaman geçirebilirsiniz. Kendinizi keyifli organizasyonlar içinde kendinizi bulabilirsiniz. Arkadaş çevrenizde popülariteniz artacak ve yeni bir aşk gündeme gelecek diyebiliriz. Size katkısı dokunacak kişilerle bir araya gelebilirsiniz. Özgüveniniz birçok alanda liderlik yapmanıza fırsat verebilir. Aylık Burç Yorumları, Temmuz iki bin yirmi beş Akrep Burcu, yakın çevrenizdeki insanların sözlerine değil eylemlerine odaklanabilirsiniz. Benzer bakış açısına sahip kişilerle işbirlikleri yapabilirsiniz. Kendinizi geliştirecek eğitimler almak isteyebilirsiniz. Araçlarla ilgili alım-satım işleri söz konusu olabilir. Söylenen her söze takılıp kalmayın, bitmiş sözleşmeleriniz ve anlaşmalarınızı düzenleme ve yenileme girişimleriniz olabilir. Bu ay otorite figürleri ile ego çatışmalarına girmeyin, işinizde terfi edebilir, daha iyi pozisyon teklifleri alabilirsiniz. İş yaşamınızda öne çıkacağınız ve bazı konularda liderlik edebileceğiniz bir süreç olacak. Kendinize ait işiniz varsa markalaşabilirsiniz. Ebeveynlerinizle ilgilenebilirsiniz.
Aylık burç yorumları, Temmuz iki bin yirmi beş Yay burcu, maddi konularda düzenlemeler yapmanız için elverişli bir süreç olacak. Yatırımlarınızın karşılığını alabilirsiniz. Elinizdeki imkanları doğru kullanırsanız finansal açıdan güçlenebilirsiniz. Yeni girişimler ve arayışlar içine girebilirsiniz. Güvencenizi arttırmak için adımlar atabilirsiniz. Kişisel gelişim konuları ön plana çıkacak. Hem iş hem seyahat amaçlı gezileriniz olabilir. Yurt dışı bağlantılı işlerinizi halledebileceğiniz bir ay geçirebilirsiniz. Tanıştığınız yeni insanlar size farklı bakış açıları kazandırabilir. Girdiğiniz ortamlarda insanların dikkatinizi çekebilirsiniz. Geleceğinizi şekillendirirken kendinize olan güveniniz artacak. Aylık burç yorumları, Temmuz iki bin yirmi beş Oğlak Burcu, gereksiz yüklerinizden kurtulacak ve gerçek sorumluluklarınıza odaklanacaksınız. Duygusal ve sosyal beklentileriniz farklılaşacak, her işi bir başınıza yapmak yerine yardım almayı denemek isteyebilirsiniz. İlişkilerinize bakış açınız değişecek. Fiziksel ve ruhsal anlamda kendinizi değiştireceksiniz. Yeni girişimler ya da ortaklıklar gündeminize gelebilir. Estetik konuları, zayıflama işlemlerine karşı temkinli yaklaşmanızda fayda olacaktır. Aşırılıklar önümüzdeki dönemde zorluk yaratabilir. Gelir durumunuzu arttırmak için yapacağınız anlaşmalarda kontrol sizde olacak. Aileniz, eşiniz ya da ortağınızın yaptığı harcamalar gözünüze fazla gelebilir. Aylık burç yorumları, Temmuz iki bin yirmi beş Kova burcu, kendinize oluşturacağınız düzen için biraz geri planda kalmanız işinize yarayacaktır. Yarım kalan işlerinizi bitirmek, rutin sağlık kontrollerinizi tamamlamak için bu dönemi kullanabilirsiniz. Bu ay kimsenin işine karışmadan ve sorumluluk almadan ilerleyin derim. Endişelerinizi bir kenara bırakırsanız tüm işlerinizi halledebilirsiniz. İlişkiniz varsa evlilik planları yapabilirsiniz. Yeni ortaklıklar için elverişli bir süreç geçirebilirsiniz. Yeni bir ilişki gündeme gelebilir. Güven duyduğunuz kişilerin desteğine başvurabilirsiniz. Tercih etmeniz, ikilemde kalacağınız durumlar söz konusu olabilir. Aylık burç yorumları, Temmuz iki bin yirmi beş Balık burcu, arkadaşlarınıza güvenmek isteyeceğiniz bir süreç olacak. Yeni projeler içine girmek için ön araştırmalar yapabilirsiniz. Maddi anlamda gelir getirecek işlerin içinde olmak isteyeceksiniz. Elinize geçen fırsatları uzun dönemde kazanç getirecek hale getirebilirsiniz. Elinizdeki işleri tamamlamak için çalışmalarınızı hızlandırabilirsiniz. Günlük hedeflerinizi belirleyin, sezgilerinize güvenerek sizi ileriye taşıyacak kişilerle iletişime geçin derim. Çalışma ortamınızda ve iş arkadaşlarınızla iletişiminizde yaptıklarınızla ön plana çıkabilirsiniz. Çok çalışacak ama karşılığını alacaksınız. Diyet programları ya da spor hayatınıza dahil edeceğiniz alanlar olabilir.